Kurultay yapmak bir partinin zenginliğidir. Kurultay demek partinin delegelerinin hem partinin hem ülkenin önemli meselelerini tartışması, görüşmesi, gerekli kararları alması demektir. Şimdi bence az bile yapılıyor. Çünkü geçmişteki kurultaylar, Atatürk zamanındaki kurultaylarda falan bakıyoruz. 3 gün, 4 gün, 5 gün sürüyor kurultaylar. Şimdiki kurultaylar çok daha kısa sürüyor. Yani eksik olan kurultayların tabii tartışılması gereken niye kurultay yapılmıyor değil, bilakis yani yeterince yapılıyor mu? Mesela bizim tüzüğümüzde bir küçük kurultay var. Küçük kurultay uzun yıllardan beri toplanmıyor. Küçük kurultay da bu konuların tartışılacağı yerlerdir. Partinin tüzüğünde bir onur kurulu vardı. Onur kurulu bütün ülke meselelerinin, parti meselelerinin tartışılacağı bir yerde. Eski genel başkanlar, genel başkan yardımcıları, ben de bu onur kurulunun bir üyesiyim kağıt üzerinde. Ama bizi kimse çağırmadı onur kurulu toplantısına. Yani bunlar partinin tartışma ortamlarıdır ve ne kadar yapılsa o kadar faydalıdır. Çünkü parti en doğru çözümleri, en doğru kararları tartışarak alabilir. Yani aslında bazı ülkelerde başkanlar uzun süre iktidarda kalırlar. Mesela Almanya'da Willy Brandt, Helmut Kohl filan çok uzun yıllar iktidarda. Margaret Thatcher İngiltere'de 3 dönem, 4 dönem, İspanya'da Felipe González 16 sene filan. O bakımdan yani böyle uzun süre, kısa süre değil de esas hatırlanacak olan bu genel başkanların süresinde partiler ne yapmışlar? Hangi konularda mesela Kohl eleştirileceğimiz birçok tarafı var ama Almanya'nın birleşmesini sağlamış. Yani ne kötü uzun süre iktidarda kaldı demiyor kimse. Çünkü bu süre içinde yaptığı bir iş, aldığı bir karar, aldığı bir sonuç Almanya'nın kaderini değiştirdi. Ama öyle dönemler vardır ki, öyle liderler vardır ki çok uzun süre iktidarda kalır. Partisi de ülkesi de bundan bir şey kazanmaz, çok şey kaybeder. Böyle dönemler de var. İtalya'da mesela Berlusconi'nin döneminde hatırda kalan büyük bir başarı var mı İtalya hesabına? Uzun süre iktidarda kaldı. İşte Hristiyan Demokratlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaklaşık 20 sene üst üste iktidarda kaldılar. Parti ne gibi büyük bir başarı kazandı, değil mi? O açıdan bakmak lazım. Yani Türkiye'de bakıyorsunuz Ecevit aslında çok uzun süre iktidarda kalmamıştır. Ama iktidarda kaldığı dönemin içine Kıbrıs Harekatı'nı sığdırmıştır. Yani geçmişimizin en önemli başarılardan biri budur. Yani partiler için de böyle. Mesela 1 Mart tezkeresinin reddedilmesi partinin sağladığı, partinin sayesinde Türkiye'nin sağladığı en önemli başarılardan biridir. Onun için parti lideri ne kadar iktidarda kaldı, ne kadar kalmadı tartışmasından ziyade kaldığı sürece hangi başarıyı elde etti?
Buna bakmak lazım bence. Parti içi mücadele sağlıklıdır. Aslında partide tek adam iktidarı veya otoriter bir liderlik anlayışı yerine tartışmalı bir dönem olması daha iyidir. Atatürk diyor ki partinin yanlışlarını, eksiklerini görüp de söylemeyen partililer partiye zarar verirler diyor. O bakımdan partide tartışma esastır, tartışmama olumsuzdur. Yani eleştiride bulunanı eleştirirseniz siz partiye kötülük yapmış olursunuz Atatürk'ün sözüyle. Onun için eleştiri esastır. Mutlaka eleştirilecek. Yoksa daha iyisine ulaşamazsınız. Yani eğer bir hata, bir eksiklik varsa, bir yanlışlık varsa bu yanlışlıklar ancak eleştirilerek, tartışılarak düzeltilir. Bu mücadeleler aslında partiye yeni bir yön verilmesinin doğum sancılarıydı. Yani parti geleneksel kimliğinden biraz uzaklaştı. İsmet Paşa'nın döneminde mesela ortanın solu görüşünü benimsedi. Ondan sonra Ecevit zamanında bu görüş daha da oluşturuldu, daha da güçlendirildi. Ve Ecevit zamanında demokratik sol anlayış partiye hakim oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi yeni bir kimlik sahibi oldu ama temellerinden uzaklaşmadan. Şimdi esas üzerinde durulması gereken şey bu tartışmaların hiçbirinde Cumhuriyet'in temel değerleri tartışılmadı. Türkiye'yi Cumhuriyet'in temel değerlerinden uzaklaştırarak yeni bir kimliğe kavuşturalım tarzında olmadı bunlar. Daha ileri nasıl götürürüz? Temel ilkelerimizi, temel görüşlerimizi koruyarak partiyi daha ileri, daha çağdaş bir duruma nasıl getiririz? Bunlar tartışıldı. Yani hiçbir zaman laiklikten fedakarlıkta bulunursak, efendim dini konulara ağırlık verirsek dindar seçmenlerin oyunu kazanırız, daha başarılı oluruz gibi bir tartışma olmadı. Ecevit %42 oy aldı. %42 oy alırken laiklikten taviz mi verdi? Çok başarılı olduğumuz dönemlerde bakıyorsunuz partinin ideolojisinde bir gerileme olduğu için mi bu başarıları sağladık? Yoksa o ideolojiyi koruyarak, partinin temel ilkelerini koruyarak ama halkın ihtiyaçlarını daha iyi anlayıp daha iyi dile getirerek mi kazandık? Toprak işleyenin su kullananın diyor. Bu mesela büyük bir başarı. Yani kalkıp da efendim işte ben şu kadar dindarım, benim ailem şöyledir böyledir demedi. Ama bu dindar olmadığı için değil. Laikliğin dinle devlet işlerini ayırması ilkesini benimsediği için parti. İsmet Paşa çok dindar bir adamdı biliyorsunuz. Ama hiçbir zaman seçim konuşmalarında, efendim mitinglerde hiçbir zaman din unsurunu ön plana çıkararak Demokrat Parti ile yarışmaya kalkışmadı. Demokrat Parti din konusuna ağırlık verdi biliyorsunuz. Çeşitli vesilelerle bunun örneklerini biliyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu yola hiç gitmedi. Ve tartışmalar da bu konuda olmadı.
Yani iki lider arasındaki tartışma Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet'in temel değerlerine sahip çıkması, Menderes'in ise bundan uzaklaşarak, demokrasiden uzaklaşmayı göze alarak, efendim liberal ekonomiye aşırı derecede önem vererek devleti o şekilde yönetmeye kalkışmasından kaynaklandı. Ama özü itibariyle Cumhuriyet'in değerleri tartışılmadı. Ve Türkiye'nin tarihinde bakacak olursanız demokrasi tarihinde iki ana akım var, iki ana damar var. Biri merkez sağ, biri merkez sol. İşte tartışmalar hem Menderes zamanında, hem Demirel zamanında, hem daha sonra bu tartışmaların özünde Cumhuriyetçi merkez sağla Cumhuriyetçi merkez sol arasındaki tartışmalardı bunlar. Çeşitli konularda çok sert tartışmalar da oldu ama Cumhuriyet tartışılmadı. Şimdiki dönemle farkımız bu. Şimdiki dönemde ise Cumhuriyet'in temel değerlerinden uzaklaşıp yeni bir Türkiye kurma anlayışı hakim oluyor adım adım. Türkiye daha otoriter, din ağırlıklı, laiklikten uzaklaşan, efendim bağdaş, çağdaş Batı dünyasından uzaklaşıp Orta Doğu'ya yaklaşan veya bir Orta Doğu ülkesi görünümü veren bir dünya görüşüyle işte Cumhuriyetçi, merkez sol görüş arasında tartışma oluyor. Merkez sağın çökmesi bütün bunlara sebep oldu. 2002 seçimlerinde merkez sağ partilerinin, başlıca merkez sağ partilerinin tamamı baraj altında kaldığı için bu konular tartışılamaz hale geldi ve bu iki ana damar koptu, bir tanesi koptu bunlardan. Ve merkez solla dinci sağ arasında bir tartışma ortamı yaratıldı. Siyaset bu eksende devam etti. Maalesef merkez sağ bugüne kadar toparlanıp da Menderes zamanındaki, işte Özal zamanındaki, Demirel zamanındaki kimliğine kavuşamadı bir türlü. Yani cumhuriyetçi merkez sağ kimliğine kavuşamadı. Eksiklik biraz buradan kaynaklanıyor. Şimdi Baykal'ın çizgisinde bir sapma olmadı. Yani Baykal hiçbir zaman hiç kimse kalkıp da Baykal'ın cumhuriyetçi çizgiden, Atatürk'ün çizgisinden, çağdaşlık çizgisinden, sosyal demokrasi çizgisinden saptığını söyleyemez. Yani partinin ana çizgisi buydu ve Baykal zamanında kabul edilen parti programında da bütün bunları görüyoruz. Yani Türkiye'yi Atatürk'ün kurduğu temel ilkeler doğrultusunda çağdaş uygarlık düzeyine yükseltmek. Özü bu. Sosyal demokrasi anlayışıyla, halkın çıkarlarını ön planda tutan bir anlayışla partiye yön vermek. İşin özü bu. Yani parti ideolojik temellerinden saptığı ölçüde zemin kaybeder. İdeolojik temellerine sahip çıktığı ölçüde güç kazanır. Bu temellerden biri de milli bağımsızlık anlayışıdır. Ulusal çıkarları büyük bir cesaretle ve kararlılıkla koruma anlayışıdır. Mesela Ecevit dönemi deyince akılda en çok kalan nedir? Kıbrıs meselesi. Kıbrıs meselesini bir milli dava olarak benimsemiş olan Ecevit, Kıbrıs Harekatı'nı dış baskılara direnerek gerçekleştirmiştir. İşte başarı burada.
Şimdi bakıyoruz mesela bu son seçim kampanyası Kıbrıs gene önemli bir gündem maddesi Türkiye için. Gene bir milli dava. Peki son kampanyada siz Kıbrıs'tan bahsedildiğini pek duydunuz mu? Değil mi? Ege meseleleri, adaların silahlandırılması vesaire filan. Bütün bunlar Türkiye'nin temel milli meseleleri, milli çıkarları. Bunlardan pek bahsedildiğini duydunuz mu? Şimdi o bakımdan demek ki böyle bir önceliklerde farklılıklar olabiliyor zaman içinde. Bu farklılıklar Türkiye'nin çıkarlarını daha iyi koruma anlamına geliyorsa mesele yok. Ama bunun o zaman tartışılması lazım. İşte kurultaylar falan bunun için lazım. Bütün bunları tartışacaksınız. Yani hele böyle önemli gelişmelerden sonra, önemli seçimlerden sonra mutlaka bunların tartışılacağı kurultaylar lazım. Yani kurultay olması yetmez tek başına. Kurultay olup da yani sadece güncel olayları konuşmak ise amaç, o da bir fayda sağlamaz. Kurultay olunca tartışacaksınız. Bundan önceki kurultay, bundan önceki gelişmeleri de tartışacaksınız. Daha önceki Cumhurbaşkanlığı seçimi. Nasıl oldu da biz o adayı gösterdik? Nereden kaynaklandı? Kimin önerisiydi? Parti benimsemiş miydi? Partinin hangi kurulları benimsemişti? O aday hangi temel görüşümüze cevap veriyordu? O adayın dünya görüşü Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisiyle bağdaşıyor muydu? Filan bütün bunları tartışacaksınız. Tartışılmadı. Yani kurultay olması değil, eleştirilmesi gereken kurultayda bazı temel konuların, temel meselelerin yeterince tartışılmamış olması. Şimdi o kadar, o kadar önemli ki bu son seçim ve bundan bir önceki seçim. Aslında bunun Türkiye için kader seçimi bunlardı. Niçin kader seçimiydi? Çünkü demin söylediğimiz gibi Cumhuriyet'in temel değerlerini koruyacağız mı, korumayacağız mı? Nedir o temel değerler? Tek adama bağlı bir imparatorluğu yıkıp onun yerine meclis üstünlüğüne dayalı bir demokratik sistem, demokratik laik sistem getirmiş. Peki şimdi ne yaptık biz? Bu geçen defaki referandumla, işte anayasa değişikliğiyle ve onu perçinleyen bu seçimde biz ne yaptık? Atatürk'ün kurduğu o rejimin yerine tek adama bağlı, tek adama dayalı bir rejim kurduk. Şimdi bunu tartışmayacağız mı biz? Bunu engellemek için yeterince çaba sarf edebildik mi? Bak şimdi başarılı olduk mu olmadık mı? Başarının ölçüsü ne? Yani diyelim ki bir önceki seçime nazaran 3 puan 5 puan daha fazla oy almış olsaydık bunu başarı diye sayacak mıydık? Başarı Atatürk'ün kurduğu temel ilkelere dayalı cumhuriyeti koruyabildik mi, koruyamadık mı? Başarı o. Tek adam rejimine geçilmesini engelleyebildik mi, engelleyemedik mi? Mesela geçen defa çok da tartışmalı bir seçimden sonra, bir referandumdan sonra denildi ki işte %48 küsur, %49 yaklaşık hayır çıktı filan. Ve işte %51 evet çıktı filan. Peki şimdiki sonuç ne? Hayırları koruyabildik mi? Hayır da demek de bence doğru değildi. Evet oyu vermeyenlerin oy oranı %53.4. 53.4 o anayasa değişikliğine hayır oyu verdi.
Veya evet oyu vermedi diyelim. Şimdi bu defa evet oyu vermeyenlerin oranı ne oldu? Bizim istediğimiz sonucu almış olduk mu biz? Hayırı bile koruyamadık. Yani başarılı mıydık, değil miydik? Yani bu bir şey değil, kişisel rekor denemesi değil. Diyelim ki bir önceki seçime nazaran 2 puan fazla oy almış olsaydık, 3 puan başarılı mı sayacaktık kendimizi? Durduramadık. Yani Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in demin söylediğimiz gibi temel ilkelerinin ortadan kaldırılmasına, yepyeni bir rejim kurulmasına engel olamadık. Bunu başarı sayabilir miyiz? Kimin sorumluluğu var? İşte parti kurultayları bunu tartışmak içindir. Şimdi böyle büyük seçimlerde kural şudur. Çağdaş ülkelerde, Batı demokrasilerine bakacak olursanız şunu görüyorsunuz. Eğer böyle önemli bir seçimde partiniz başarılı olamamışsa parti lideri istifa eder. Kural bu. İngiltere'de mesela Cameron'un seçildiği seçimde Sosyal Demokrat Parti, Sosyalist Parti Başkanı derhal istifa etti. Aynı gece. Ertesi günü beklemez. O gece istifa edeceksiniz. Ertesi güne bırakıp da tartışmaların uzatılmasına falan hiç fırsat vermezler. Aynı gece iki başka muhalefet partisinin lideri de istifa etti İngiltere'de. Başka ülkelerde de görüyoruz aynı durumu. Almanya'da işte görüyorsunuz Sosyal Demokrat Partisi Genel Başkanı istifa etti. Yerine başka birisi geldi. Şimdi Almanya'da kıyamet mi koptu? Almanya veya Alman Sosyal Demokratları bunu bir milli felaket mi saydılar? İstifa eden de güle oynaya partide görevini devam ettirdi. Yerine gelen arkadaşı da işte bunu daha iyi yapmak için gayret sarf etti. Demokrasilerde böyle. Ben Almanya'da 5 yıl görev yaptım büyükelçi olarak. 4 kere Sosyal Demokrat Parti'nin genel başkanı değişti. Hiçbirinde de kıyamet kopmadı. Yani istifa etmek ayıp değil. İstifa eden insan ay ne kadar ayıp bir iş yaptı denmez. Ama bunu yapmadığınız takdirde partinizi yenileyemezsiniz. Ve partide yenilik esastır. Bakın İspanya'da Franco döneminden sonra yapılan seçimlerde Sosyal Demokrat Parti, orada Sosyalist İşçi Partisi diyor, PSOE kazandı seçimleri. Ama seçim sloganı neydi biliyor musunuz? Bir kelime. Daha doğrusu bir cümle, o da şu: Todos por el cambio. Her şey değişim için. Her tarafa bunları yazdılar. Bütün dağlara, taşlara, duvarlara her şeyi değiştireceğiz. Ve her şeyi değiştirdiler. Geldiler, bambaşka bir parti oldu. Ve İspanya'nın daha önce reddettiği, kendi partilerinin reddettiği birçok şeyi değiştirdiler. Mesela NATO'ya karşıydı o parti. Değiştirdiler, NATO üyesi yaptılar parti. Avrupa Birliği'ne karşıydı, değiştirdiler, Avrupa Birliği üyesi yaptılar. Büyük bir çabayla Avrupa Birliği üyesi yaptılar. İspanya'yı çağdaş bir ülke yaptılar. Her şey değişim için.
Şimdi bunları bizim bir türlü kavrayamamıza ben çok şaşıyorum doğrusu. Değişimden korkmayacaksınız. Değişim ayıp değil. Yani herkes şunu düşünecek, yani benim yaptığımdan daha iyisi yapılabilir. Yani benden daha iyisini hiç kimse yapamaz dediğiniz anda o zaman ne partiye ne ülkeye fazla bir faydanız olmaz. Hepimizden daha iyisini yapabilecek insanlar var. Siyaset bir bayrak yarışı. Bundan çekinmemek lazım. Kim daha iyisini yapacaksa o gelir, o da yapamazsa onun yerine başkası gelir. Yani bizim siyaseti iktidar içinde, muhalefet partileri içinde böyle değerlendiriyor. İktidar içinde aynı şey söz konusu. Bize diyorlar ki niye efendim birden çok aday adayı vardı sizin partinizde? Keşke iktidarda da olsaydı. İktidar partisinde birden fazla aday adayı çıktı mı? Çıkmadı. Değil mi? Çıkmadı. Öbür partilerden de çıkmadı. Yani bir tek kişi yapabilir bizde diyorlar. Bizde ise birkaç arkadaşın adı çıktı ortaya, tartışıldı kamuoyunda. Demek ki bizde birden çok Cumhurbaşkanı olabilecek insan vardı parti. Daha adı çıkmayan ama Cumhurbaşkanlığını çok liyakatla yapabilecek arkadaşlarımız da vardı. Bu bizim zenginliğimiz. Yani daha çok insanımızın daha çok, daha başarılı işler yapabilecek olması Cumhuriyet Halk Partisi'nin zenginliği. Yanlış nerede olur? Yanlış onların önünü kesmekte olur. Yani partiye katkıda bulunacak insanların önünü kestiğiniz zaman partiye zarar verirsiniz. Şimdi mesela son seçimde ben açıkça söyledim. Seçimden önce defalarca söyledim. Dedim ki bu o kadar önemli bir seçim ki kader seçimi, Türkiye'nin rejim meselesine ilgili bir seçim bu. O kadar ki yani yeni seçilecek muhalefet, gerek bizim gerek İYİ Parti'nin adayları açıkça dediler ki biz parlamenter rejime döneceğiz. Yani seçilirsek tek adam rejiminden parlamenter rejime dönmek için gerekli anayasa değişikliği yapacağız. Çok önemli bir şey bu. İşte bunu yapmak için dedik ki, ben dedim ki şahsen defalarca partinin bütün gücünü toplamamız lazım. Bütün gücünü kullanmamız lazım. Partideki bütün birikimi kullanmamız lazım. Gerek Cumhurbaşkanlığı seçimi için, gerek parlamento seçimi için partinin bütün kaynaklarını, bütün birikimini, bütün bilgilerini seferber etmemiz lazım. Bunu yaptık diyebiliyor musunuz? Diyorsanız ben tebrik ederim size. Eğer yapıldı da bizim haberimiz olmadıysa tebrik ederiz. Yani Türkiye'nin bütün meseleleri, dünyanın bütün meselelerini, ekonominin bütün inceliklerini anlatabildiysek halka bravo diyeceğiz. Ama aldığımız sonuç başarılı bir sonuç sayılamaz. Yani demin dediğim gibi başarı ölçüsü benim için bu rejim değişikliğini önleyebilmek, önleyememekti. Önleyemedik. O açıdan hiç kimse kalkıp da başarılıyız diye övünmesin. Efendim o kadar oy aldık, öbür tarafın oyları bu kadar azaldı azaldı falan. Bunlar tali konular. Yani ben şunu söyleyeyim, bu sonuçla biz %30 oy alsaydık parti olarak benim kanaatimce başarılı olamayacaktık. Parti oyu olarak diyorum. Niye? Çünkü engelleyemedik. Yani ölçümüz neydi? Bütün sloganlarımız hayır blokunu bir arada tutmak. Tutabildik mi?
Hayır blokunu bir arada tutabildik, tutamadık. Şimdi kalkıp da efendim biz çok başarılı olduk dersek yani kendimizi belki inandırırız ama başkalarını pek inandıramayız. CHP'yi ne beklediği biraz CHP'ye bağlı. Yani biz eğer bütün bunlardan ders alırsak, partiyi yenileştirebilirsek, bir değişim sağlayabilirsek, işte demin anlattığım gibi mesela İspanyol sosyal demokratlarının yaptığını yapabilirsek o zaman ileride daha başarılı olabiliriz ve bugün sağlayamadığımız sonucu, başarılı sonucu belki çok daha zor, belki biraz daha uzun zaman alacak bir şekilde ileride sağlayabiliriz. Ama bugün bunu yapmazsak, yani bizim şimdi yaptığımız yapılabileceğin en iyisidir dersek bundan sonra bundan daha iyisini sağlayamayız. Yani gerek liderlikte, gerek yönetim kadrolarında, gerek partinin politikalarında, gerek söylemlerinde mutlaka değişim lazım. Yani Einstein diyor ki aynı yapılan aynı şeyin farklı sonuç, aynı şeyi yaparak farklı sonuçlar alabileceğini düşünenler akılsızlardır diyor. Siz aynı kadrolarla, aynı söylemlerle, aynı politikalarla daha iyi sonuç alırız diyorsanız buyurun. Yol sizin, karar sizin. Ama daha başarılı sonuçlar almazsak sonunda bize akıllı insanlar demezler.